Altın cephesinde her gün yeni bir rekor. Tabii bu kez maalesef e, yine bir saldırıyı konuşuyoruz İsrail cephesinden. Dolayısıyla jeopolitik risk başlıkları yine karşımızda ama neler beklersiniz altın adına?
Evet, e, İsrail yine dayanamadı. İki aylık aslında ateşkesi bozmak üzere ki e, Gazze'ye yeniden saldırdı. E, tabii oradaki huzursuzluk e, ister istemez altına hemen yansıdı sabah saatlerinde. Hatta biraz önce yayın öncesinde bile, hatta yayın sırasında bile de yeni rekorların geldiğini görüyoruz. E, tabii jeopolitik riskin zaten uzun süredir etkisini görüyoruz. Son bir yıldır çok daha ciddi anlamda devam ediyor. İşte yine Trump'ın Yemen'e dair açıklamaları vardı Husilere karşı, aslında orada da bir süreç başlamış oldu. Ve tabii İran'da olayın içine aslında karışmış oldu bir noktada. E, o yüzden Orta Doğu yeniden sular, Orta Doğu ısınıyor. E, bu ister istemez ons altını destekliyor. E, tabii ons altını destekleyen neden bizim gibi finansal piyasalardan ya da fiziki olarak bu talebin gelmesi gerekiyor. E, Orta Doğu'ya, Uzak Doğu'ya baktığımızda muhtemelen Asya seansında zaten yeni zirveleri görmüştük. E, muhtemelen Asya seansında yeni e, alımlar ger- gerçekleşti ki belki merkez bankalarında o Mart ayında alımlarının devam ettiğini söyleyebiliriz. Şubat'ta bir miktar durulmuştu Merkez Bankası alımları. E, bir de tabii e, Şubat ayında Altın Dünya Konseyi'nin, e, Dünya Altın Konseyi'nin açıklamış olduğu verilere göre e, Amerika'ya yetmiş iki ton neredeyse altın akmış. Yani COMEX borsalarına, altın E T F'lerine yetmiş iki tonluk bir altın girişi olmuş. Bu iki bin yirmi yıllarında kurumsal anlamda altın alımlarının zirvelerine baktığımızda hala zirveden yüzde yirmi olarak işaret ediliyor. Yani iki bin yirmide kurumsal alınan altın talebine altın ya da altın E T F'lerine girişi hala yakalayamamış durumdayız. E, küresel bir altın hareketi başladı. E, bu da tabii fiyatları e, her geçen gün yukarı çekiyor. Ha duruldu, işte şu banttan döner, şu üç bin dolar seviyeleri artık tamam önemli destekli psikolojik seviyeler oradan dönecek derken e, oraların da çok hızlı bir şekilde aşıldığını görüyoruz. E, bu bir, bir noktada hem Amerika'da telafi edilemeyecek otuz beş buçuk trilyon dolara ulaşmış olan bir borç. E, bunun nasıl bu kaynak e, bulunabileceği ya da nasıl revize edebileceğine dair gelişmeleri takip ediyoruz. E, altının e, bir önceki, daha önceki yıllarda, yani yüz yıl, elli yıl, yetmiş beş yıl önceki süreçlere göre karşılaştırdığımızda e, altın miktarı ve Amerika'nın borcu, borcuyla beraber e, karşılaştırdığımızda altın fiyatlarının e, neredeyse beş bin dolar ve üzerinde olması gibi e, senaryolar da söz konusu. Yani dünyada şu an belirsizlik e, herkesi rahatsız ediyor. Bu bir bu bireyleri olabilir, kurum da olabilir, bir devlet de olabilir. E, bu belirsizlik sürünceye kadar muhtemelen biz altın tarafında fiyatlamalar görmeye devam edeceğiz. Şöyle söyleyebiliriz, tabii altın almak isteyenler açısından hala bir e, düşüş, hala düşüşler bir alım fırsatı. E, elinde bulunduranlar açısından da satmaları için bir neden yok en azından. E, teknik olarak ise e, tabii ki e, yakın vadede iki bin dokuz yüz, pardon, iki bin dokuz yüz seksen beş üç bin dolar bandı artık destek olarak takip edeceğiz. E, yukarıda ise e, bayrak formasyonunun bize işaret etmiş olduğu üç bin yüz kırk dolar seviyeleri var şu an itibariyle. Ee, geçtiğimiz hafta yukarıda maksimum üç bin otuzları görebiliyorduk ama şu an e, teknikte bile artık üç bin altmış dolar seviyelerine doğru yükselmiş olan bir tablo olduğunu görüyoruz. E, o yüzden e, belki yüzde yüz e, hala risk olabilir ama e, yine de portföyleri çeşitlendirmek anlamında altın hala tercih edilebilecek bir e, enstrüman olarak e, bulunuyor diyebiliriz. E, bu önemli gelişmelerden bir tanesi. Bunun yanında tabii e, gelişmeler takip edeceğiz. E, bu hafta F E D var. E, pardon, e, F O M C toplantı tutanaklarını takip edeceğiz. Burada tabii e, gözler bir noktada bu kadar belirsizlik varken işte ekonomik verileri alıyoruz. Enflasyon düşüyor Amerika'da, perakende satışlar verisi e, ve New York e, Fed imalat endekslerine baktığımızda oradaki güvenin ve e, üretim e, beklentisinin düştüğünü görüyoruz. E, bunların dışında F E D nasıl e, piyasayı aydınlatacak? F E D beklentisi oluşmaya başladı ve bunun bence çekimser kalacak. Çünkü e, bu verilerin özellikle ekonomik verilere yansıması görmek isteyecek. E, belki de birkaç defa enflasyon rakamlarını görmek isteyecek. Çünkü artık alüminyum, bakır ve e, demire uygulanan o yüzde yirmi beşlik tarifenin etkili piyasada e, görmeye başlayacağız. E, o yüzden belirsizlik çok. F E D de bu noktada faiz indirimi noktasında acele ederek e, risk almak istemeyecektir. E, bu ise yine altını aslında desteklemeyen taraf ama altını destekleyen tarafa baktığımızda e, terazi tarafı şu an çok dengesiz. Daha çok e, tersi yönünde e, daha fazla gelişmelerle karşı karşıyayız son zamanlarda.
Şimdi bir de içeride gram altını merak ediyor yatırımcı. Dolar T L çaprazı ve ons altın hesaplamasıyla gram altın fiyatlarında yükselişi konuşurken üç bin altı yüz lira sınırına kadar yaklaştı. Hatta bu yıl gram altında yükseliş yüzde yirmiye kadar geldi. Dolayısıyla hızlı bir değer kazancının gerçekleştiğini konuşuyoruz.
Evet.
Gram yatırımcısını neler bekliyor? Hem bunu soracağım hem de hafta sonu yeni düzenlemeler vardı. vardı. Özellikle kesme altın noktasında denetimler, sınırlamalar olduğuna ilişkin. E, yatırımcının da son dönemde al-sat fiyat farklılıklarında makasın çok dar olması kaynaklı kesme altını tercih ettiğini biliyoruz. Çünkü sadece on beş liralık bir fark var kesme altında al-sat farkında. Bankalarda bu makas çok daha açık.
Dolayısıyla tercih sebebi de olmuştu ama bir yandan yatırımcı merak ediyor. Elinde kesme altını olan vatandaş ne yapacak? Bu kuyumculara satılabilecek mi ya da hurda fiyattan mı satışı gerçekleşecek? Hem o düzenlemeyi hem de gram altın fiyatlarında beklentinizi soracağım.
E, tabii gram altında tabii ons altına bağlı olarak yükselişine devam ediyor. Hatta gram altın yatırımcısı bir miktar daha iç piyasadaki talep dolayısıyla aslında daha şanslı tarafta. E, oradaki yükseliş muhtemelen devam et, devam edecek. Yani biz dört bin dört bin beş yüz T L seviyelerini gram altında göreceğiz. E, düzenlemeler açısından baktığımızda tabii altın gözle e, ayarını ya da analizini yapamadığımız e, madde, madenlerden bir tanesi. E, o yüzden mutlaka profesyonel ellerden çıkmış olması gerekiyor. E, analizinin yapılması, e, doğru, hakkaniyetli bir e, rafineriden çıkarak e, halka sunulmuş olması gerekiyor ki e, çekme altında son özellikle iki yıldır e, daha fazla duyduğumuz altınlardan bir tanesi ki hani altın alırken en fazla tercih ettiğimiz nokta her zaman aslında ilk tercih ettiğimiz madde işçiliğinin düşük olmasıdır. Çekili altında da bu kesme altında da işçilik miktarı çok düşük olduğu için daha fazla tercih edilir, edilir oldu. Bir de kuyumcular da tabii bu işe yönlendirmiş oldular bir noktada. Ama aslında bu kendi kuyumcular arasında işte bu işi üretimini yapan, üretip farklı işte bilezik takıya dönüştüren firmalar arasında geçerli olan bir şeydi kesme altın. Onlar kendi aralarındaki o ticarette kesme altını kullanıyorlardı. Tabii bireysel yatırımcılar bu sürece dahil olunca tabii kötü niyetli kişiler de ya da üretimler de bu sürece dahil olunca ister istemez tabii mağduriyetler oluşabilirdi. Oluştu da zaten. E, bu mağduriyetleri engellemek açısından böyle bir karar alınmış oldu. Tabii elinde bulunduranlar açısından da altın altındır. Yine gittiğiniz güvenilir e, bir kuyumcuya gidip bunu bozdurabilirsiniz. Ya da e, küçük bir gramlık, iki gramlık, beş gramlık, on gramlık küçük külçelere lisanslı olan tabii ki barkodlu yine D K N onaylı olan ürünlere dönüştürebilir vatandaşlar. Hani panik yapacak bir durum yok. Sadece yeni ürün alırken o yine lisanslı firmaların küçük külçeler şeklinde olan ürünlerini tercih etmeleri söz konusu olacak bundan sonraki süreçte. Bankacılık işlemlerinde de altın işlemlerine yeni bir düzenleme getirildi. Daha önce bir binde ikilik bir komisyon uygulanıyordu alım satım işlemlerinde. Yine o dün itibariyle resmi gazetede yayınlandı ve bu sabah itibariyle de banka üzerinden yapılan alım satım işlemlerinde, altın işlemlerinde de binde iki gibi bir komisyon uygulanacak bundan sonraki süreçte. Bunların hepsi tabii altın piyasasında yatırımcıyı korumak açısından, daha temkinli davranmaları açısından getirilen bir kural.
E, bu noktada yine biz güvenilir noktalara gitmeyi tercih etmeliyiz. E, güvenilir yerlerden almayı tercih etmeliyiz. Çünkü dışarıdan e, analiz edebildiğimiz, dışarıdan altın mı değil mi, ayarı nedir bilebildiğimiz bir enstrüman değil. Yine de güvenilir insanlara güvenmek zorundayız burada.
Şimdi bir de gümüş fiyatlarını konuşalım. Hatta e, ons gümüşün şöyle canlısını ekrana getirelim. Sevgili Kadir'den, yönetmenimden rica edeyim. Dün binde ikilik bir prim de yine ons gümüş tarafında vardı ki otuz üç dolar bandının üzerindeki rakamları ons gümüşte konuşuyoruz. An itibariyle otuz dört doların hemen üzerinde seyrediyor. Gümüş fiyatlarında da binde yediye yakın bir yükseliş hareket eğer doğru okuyabiliyorsam. E, tabii gümüş ve altın arasındaki e, farklılıklara baktığımızda altının daha hızlı yükselişini konuşmuştuk. Gümüş biraz daha geriden gelmişti ama son haftalarda buradaki farkı da kapatmaya çalışan bir gümüş fiyatlaması vardı. E, neler bekleriz ve gümüşte e, hep konuşuyoruz. Hatta sevgili Cüneyt Paksoy'a selam olsun. Acaba bir kül kedisi mi e, gümüş hep balayı kaçırıyor da altınındaki bu yükselişe eşlik edemiyor diye makası kapatır mı, gümüş yatırımcısını neler bekliyor?
Evet, Cüneyt abi ben de çok e, sevgilerimi iletiyorum. E, sabah saatlerinde işte kapalı çarşıya gelirken birkaç tane gümüş işlemi, gümüşçü olan, e, ticaret yapan birkaç kişiyle görüştük. E, aslında piyasada da algı gümüşün performansının altının performansının gerisinde kaldığı yönünde. E, tabii bunu ölçerken altın gümüş rasyosuna bakıyoruz. E, bu noktada e, doksan iki seviyeleri önemli bir direnç oluşturdu. Buralar test ediliyor ama buranın üzerinde aşılamadığını görüyoruz. O yüzden e, gümüşteki performans eğer başlarsa, yani altını aşan bir durum gerçekleşirse çok hızlı bir şekilde kırk dolara doğru bir e, hamle görebiliriz gümüş cephesinde. Açıkçası bekliyoruz böyle bir hareketlilik. Çünkü ons altının bir noktada durulabilmesi gerekiyor. Oradan belki bir miktar sermayenin değerli metallere akması gerekiyor. O noktada gümüş beslenecek durumda. Çünkü eğer işte Çin'den gelen teşvikler, yine enerji enerji alanında yapıl, yapılan teşviklere baktığımızda zaten belirli bir gümüş talebi var dünyada. Bu o, o stabil şekilde devam ediyor. Ama fiyatı asıl etkileyecek olan neden ya sanayi tarafında çok ciddi bir talebin gelmesi, yani orada ekonomilerde işlerin yolunda gitmesi ya da e, varlık olarak, değerli bir varlık olarak E T F'ler tarafında ciddi anlamda talebin gelmesi. Ki altınla gümüş piyasası karşılaştırılamayacak kadar arada bir farklılık var. Gümüş piyasası daha sığ, e, işlem hacmi anlamında da daha sığ ya da daha küçük bir piyasa. Altın e, daha büyük ve E T F noktasında ya da yatırım yapılabilir varlıklar anlamında da çok çeşitli altın yatırım yapılabiliyor. E, talebi de çok çok daha farklı. O yüzden e, küçücük bir altın talebi bile gümüş piyasasına gelmiş olsa çok hızlı bir şekilde gümüşte yukarı bir yönde bir hamle bulabiliriz, görebiliriz. E, zaten de e, altının performansının da gerisinde kaldı diyebiliriz gümüş. Eğer e, gümüş, platin, paladyum altın performansını yakalamak isterlerse e, altın beklerken e, onların e, hamle yaptığı bir dönemde görebiliriz önümüzdeki süreçte. O yüzden otuz dört hatta otuz beş dolarların üzerinde kırk dolara doğru bir hamle gelebilir e, gümüşte.
Şirin Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Değerli yorumlarınızı paylaştığınız için kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun, kolay, kolaylıklar, saygılar.
Çok teşekkürler efendim. Şirin Sarı aktardı altın piyasalarındaki, gümüş piyasalarındaki son fiyatlamaları. Şimdi